Eşofman eşiği mi?
Evet. Tanrıverdi bugün de eşofmanla gelirse onunla yüzleşeceğim. Ya zaten geçen ayda sana çok alıştım canım gibi bir şeyler söylemişti. Alışkanlık kelimesi geçince korkacaksın.
Osman eşofman giymiyor değil mi?
Aa yo. <laughs> Bu son ayrılıktan sonra biz eşofman eşiğinden çok uzağız. <laughs> Günde sekiz dokuz tane mesaj atıyor. Zannediyorum Cuma'ya kadar barışırız.
Cuma akşamı sizde miyiz Aslı?
Evet evet ya, babam yokken şöyle güzel bir parti yapalım bizim evde.
Tanrıverdi o gece de eşofmanla gelirse bitti bu iş.
Ay en kötüsü de nedir biliyor musunuz? Buluştuğunuzda sevgilinin eşofmanla senin şık olman.
Oo, çok küçük düşürücü bir durum.
Evet ya, sanki adam ayrılalım demiş, sen de arkasından ne olur hayır ayrılmayalım diye ağlamışsın gibi.
Ya da sen seni seviyorum canım demişsin, o da karşılığında sağ ol demiş gibi bir şey. Ay inanamıyorum ya, ne oluyor ilişkimize?
Hoş geldin.
Ne haber hayatım?
İyidir. Senden?
İyi, koşa koşa geldim. Geç kalmadım değil mi?
Yo. Ben de zaten tam giyinmedim. Ee, gidip hazırlanacağım. Beş dakikaya geliyorum. Sen keyfine bak.
Ya.
Aa, Kurtlar Vadisi başlamış. Daha tekrar bölümleri.
Hoş bulduk Volkan.
Koruman yok mu? Mafyanın korumalısı iyi oluyor. Sadesini sevmiyorum ben.
Ha, geldi canım koruman.
He?
Geç kalmayayım diye spordan koştura koştura geldim. Sağ ol Çetin. Var mı giyinebileceğim bir oda?
Aslı?
Efendim?
Ee, yok bir şey.
Aslıcığım sen böyle misin bu akşam hayatım?
Ee, evet.
Ha.
Ev hali diye.
Hayatım biraz kendine özen göster. İyicene saldın yani. Bir şu kızlara bak, bir de kendine bak.
Aslı'ya bir... Çok şıksın ya. Sevgilin bu konuda ne diyor?
Ay aşkım.
Senin için başaracağım Fatoş.
Ne ayol?
Söylesem de inanmazsın.
Ki Tanrıverdi kardeş, terapi bitti mi ya? Burhan Bey nerede?
Allah Allah. Halam benim burada olduğumu, hatta Şahika'nın geleceğini bildiği halde gelmedi. Benim bildiğim Dilber buraya gelir, bütün gece bizimle oturur, herkese bir laf çakardı ama enteresan.
Ya ben de anlamadım. Hoş geldin Şahikacığım, geç.
Merhaba. Merhaba, merhaba. Ee, herkes burada bu gece abinle tanışıyor muyuz?
Yok, çok şanslısın, çıktı. <laughs> Hoş geldin. Hadi bakayım.
Hoş buldum.
Aa, bu Summer Night mı bu?
Evet, nereden bildin?
Ya bunu artık çıkarmıyorlardı. Yeniden mi başlamışlar?
Evet, yeniden çıkardılar ama ben artık kullanmayacağım.
Ya bu harika bir kokudur. Ben üniversitede beş yıl falan sürekli kullandım bunu. Benim değişmeyen parfümümdü yani. İşaretim gibi bir şeydi. Çok severim. Tanrıverdi, nereye gidiyor musun?
Ya Burhan abi toplayıp getireyim. Makbule abla çok kötü.
Arrivederci, evet. İtalya'dan aradılar, haberler enteresan.
Ne olmuş?
Dayım doksan yedi yaşındaki ölmüş.
Ay başınız sağ olsun.
elli iki yaşındaki sevgilisiyle beraberken kalbi durmuş. Artık ne yapıyorlarsa.
Oo, çok üzüldüm baba.
Ben de tam üzülecektim ki öteki haberi verdiler.
Nedir?
Son aylarda hep birlikteydik. Geçen gün vasiyetini değiştirmek istemiş ve servetinin bir bölümünü bana bırakmış.
Ne kadarlık bir bölümünü?
iki milyon dolarlık bir bölümünü.
Yazık, bir parası pulu yokmuş o yaşta.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.